Sabah namazına kaldırmak hususunda bu millet, bu cemaat tamamen tembel hareket ediyor. Duyarsız hareket ediyor. Ezan-ı Muhammedi okunduğu halde sabah namazı vakti çıktığı halde o yavrusunun namaza kalkması hususunda bugünkü Müslüman hacı, hoca neyse tamamen duyarsız hareket ediyor. Duygusuz kalıyor. Ama okula gönderecekse, iş yerine gönderecekse, üniversite imtihanlarına gönderecekse geceden tedbir alıyor, aman geçirmesin, aman kaçırmasın, vaktinde yetişsin diye bütün ev halkı tedbir alıyor, imtihanı kaçırmasın, servis arabasını kaçırmasın, vaktini geçirmesin diye bütün aile o çocuğu yatağından kaldırıyor mu kaldırmıyor mu? Niye? İstikbali yanarmış. İstikbal dediğin 40 sene 50 senedir. Asıl istikbal ahirettir. Asıl istikbal cennettir, cehennemdir. Nerede bunu düşünen? Sen neyin adını istikbal koyuyorsun? İstikbal dediğin şey bir kabirin kapısına kadar olan mesafedir. O kabir kapısından içeri girmeyeceğim diyen bir adam var mı dünyada? Görülmemiştir. İstikbal odur. Ama cemaat-i müsliminin istikbal anlayışına bakın. 100 metrekarelik bir daireye sahip olmayı istikbal zannediyor cahil oğlu cahiller. İsterse bütün dünya senin olsun, milyonlarca dönüm arazin olsun, en sonunda boyunun ölçüsüne göre bir kabir çukuruna girecek misin, girmeyecek misin? İstikbal bu işte. Niye bunun farkında değiliz? Ben şu cemaat-i müslimine acıyorum. Böyle gidemeyiz efendiler. Bu hazırlıksız, bu böyle tedariksiz, böyle ibadetsiz, itaatsız, günahlarla, isyanlarla, kusurlarla, kabahatlerle nereye gidiyorsunuz? Yıl sonunda okuldan karnesini alan çocuklar gibiyiz. Bakıyor karnesinde fazla zayıf varsa o zayıf karneyle babasının ve anasının huzuruna çıkmak istiyor mu çocuk, istemiyor mu? İstemiyor, kaçıyor. Sen bu halinle hangi Allah'ın huzuruna çıkacaksın? Sen bu kırık dökük zayıf halinle hangi Muhammed Mustafa'nın huzuruna çıkacaksın? Müslüman, vicdanına soruyorum. Neye güveniyorsun? Böyle başarısız, mücadelesiz, korkak, ürkek, davaya sahip değil, dinine sahip değil, kızına sahip değil, oğluna sahip değil, damadına, gelinine, çarşısına, pazarına sahip değil, devletine sahip değil, hükümetine sahip değil, millet hiçbir şey sahip değil. Ondan sonra Allah bize sahip olsun. Nerede sahip olacak? Sahipsiz olan memleketin batması haktır. Sen sahip olursan bu vatan batmayacaktır diyor Mehmet Akif merhum. Sahip olmak. Evvela mümin sahip olacak. Ama nasıl sahip olacaksınız? Bakın korkunç bir yıkım içerisindeyiz. Neslimiz yıkılıyor. İktisadımız yıkılıyor, itikadımız yıkılıyor. Paramız, pulumuz gittikçe yıkılıyor, yıkıntıya gidiyor. Bu gidişi laiklik durduramıyor, bu gidişi demokrasi durduramıyor, bu gidişi seçimler durduramıyor, bu gidişi hükümet değişikliği durduramıyor. O hükümet gidiyor, bu hükümet geliyor, gelen gidenden vallahi beter oluyor. Demek ki bu iş hükümet meselesi değil, İslami nizam meselesi, Allah'ın dininin hakim olma meselesidir. Bunu böyle anlamak lazım.
Tutturmuşlar efendim, din ayrı, devlet ayrı. Tamam, meselelerimi hallet, problemlerimi çöz, hastaları şifaya kavuştur, borçluları kurtar, işsizlere iş bul, memleketi huzura kavuştur, tamam kabul edeyim. Hem bunca problemler, belalar, sıkıntılar var, aman laiklik elden gitmesin. Laiklik kimsenin karnını doyurmuyor ki. Hallet meselelerimi erkeksen. Dinle devleti birbirine ayırdın, tamam ayırdın, adına da laiklik koydun. Öyleyse meseleleri çöz. Rüşveti önle, içkiyi önle, kumarı önle, ırz düşmanlarını yakala. Memleketi soyanları yakala, hazineyi soyanları yakala, memlekete huzur getir, Türkleri, Kürtleri birleştir bakayım erkeksen laiklikle. Karın doyurmuyor laiklik. İnanmıyorum vallahi buna. İnsanlar, hadi bir insanları laiklik prensibiyle kardeş yap. Hadi birbirine güvendir, itimat ettir, beğendir, sevdir, saydır. Hadi. Ya neye yarıyor bu? Laiklik, laiklik, laiklik. Hani kardeşlik, hani insanlık, hani saygı, hani sevgi? Yaramıyor bir şeye bu ilke. Bu ilke bitmiştir, bu ilke bitmiştir. Çürük diş gibidir artık. Sökülüp atılması lazım. Meselemizi çözmüyor, davayı çözmüyor. Açları doyurmuyor, işsizlere iş bulunmuyor. Rüşveti önleyemiyorsun, suistimali önleyemiyorsun, soygunu önleyemiyorsun, zulmü önleyemiyorsun. Laiklik zulmü önlemeye yetmiyor. Güneydoğu bölgesindeki terörü, işgali, anarşiyi önlemeye laiklik yetmiyor. Sen çare getir, laf getirme, kelime getirme, slogan getirme, boş laf söyleme, bana çare getir. Millet bunu böyle söylemesi lazım. Boş laflarla kimsenin karnı doymuyor. İstikbal endişesi dünyalık meseleler olamaz.